Merhaba. <laughs>
Merhaba, selamun aleyküm. Ee, bugün bahçemize e, soğan böyle fidelerini ekeceğiz. Sonra da tarlaya bunları tek tek aşılayacağız. Burasını süreceğiz.
Burası ıspanak tarlamız bu arada.
Soğanla, so, evet, ıspanak bahçemiz. Bu soğanlarımızı yani saçacağız, dikeceğiz burayı. Büyüdüğü zaman domateslerimizi, uzun domates, bunları böyle.
Şöyle tarlayı göstereyim.
Yemeklerimiz de büyük büyük güzel oluyor. Aynen pırasa gibi haşlıyoruz böyle soğanlarımızı. Tabii domateslerimiz de öyle. Ama önce şurayı şöyle, şu arayı Semiha ablam da yoluyor şu anda. Ispanaklarımızı. Karşıda barajımız var. Kanalımız var yani. Yoldan geçirdik suyumuzu. Hatta borumuz orada. Burayı suya yakın olan yere ocağımızı yapacağız. Pereselerimizi saçacağız. Sizlerle de paylaşmak istedik.
Ee, fide olunca başka bir yere dikeceğiz galiba.
Evet, bir de olunca başka bir yere dikeceğiz. Yani burayı süreceğiz. Soğanlarımızı buraya dikeceğiz. Ee, öyle düşünüyoruz.
Domateslerimiz farklı tarlaya.
Domateslerimizi de e, geçen sene paylaşmıştık e, kısa veya uzun videolarımızda. O tarlaya dikmeye düşünüyoruz.
Yani bu videoda amacımız sebzelerin en başından oluş sürecine göre nasıl olduğu göstermek için.
Evet. Sizlerle paylaşacağız. Şu anda sizlere bunu da göstermek istedim. Şu anda burası Kemreli. Semiha ablam yolarken e, çimen mantarı deriz biz. Hatta yolduk, yere de koyduk. Böyle pazarlarda kültür mantarı diye de geçiyor. Bugün bu da bizim nasibimiz. Kemre'de çok çıkıyor. Bunları da topladık. Biz yerine hazırlayalım, kazalım.
Peki.
Böyle.
İçine bakabilir miyiz?
Hmm.
Biz ilk defa bu arada böyle perese dikiyoruz galiba.
Yok, bir kere dikmiştik. Kardeşim getirmişti. İçinde bir çorba kaşığı kadar var.
O kadar mı?
kırk liraya aldık.
Avucuna
Şöyle. Karaca tohumu deniyor. Kendimiz de eriştirebiliyoruz. Bazen tek cücük çıkaran soğanlar da oluyor böyle.
bu soğan. Tamam. Evet, şu an ne yapıyoruz? Şöyle alanı göstereyim mi? Bu kadarlık alana e, dikmek için yeterli mi anne?
Yeterli. İşte biber azıcık şey dikeceğiz.
Şöyle.
İşte soğanlarla biber, badı hemen domatesler dikeceğiz.
Bu arada e, normalde şey yağmur yağdığı için bu kadar kolay kazılıyor. Bayağı yumuşak şu an toprak.
Kemireli kemireli. Yarın da yağış varmış.
Yumuşak. Yağmur yağdığından yumuşak değil mi?
Yağmur yağdığında yumuşak da bir de kemireli yani, yoksa çamur olurdu.
Ha.
Yağmur yağdı iki gün öncesi, çamur olurdu yani.
Anladım.
Şuraya ayağımla iz yapacağım ben.
Ha.
Böyle erdiğim yere erdiğim yere yapacağım. Burayı da böyle yapacağım iki karşılıklı. Bak böyle yapayım ben. Şöyle şuradan eremeyiz çünkü. Şöyle yapacağım bak.
Erinmez.
Şöyle. Şöyle. Böyle. Burayı bıcık böleyim. Şöyle böleyim.
Annemin şu an böyle yapması sebebi şuradaki su borusunu görüyorsunuz. Suyun e, buradan gelecek olması.
Şimdi böyle böleyim orayı. Semih abla sulaması kolay olur.
Rahat bir şekilde sulansın diye yani.
Şöyle. Dikmezse kolay olur. Heh. Böyle. Şöyle. Yarısını bu taraftan dikeriz, yarısını bu taraftan dikeriz.
Hı.
Ezilmez yani. Heh. Şöyle de. Yani içinde tavanın su dursun. Marullarımızdan da kökleyeceğiz. Akşam dağıtacağız. Eşe dosta. Şöyle de sonra da şöyle yayalarız.
Orayı düzle o zaman.
Buradan düzleyeceğim de.
Tamam eşme eşme.
Hemen set yapacağım burayı.
Set yapma, çok yapıyor.
Sen yapacağım.
Yap.
E, bunların hepsi buraya sığacak mı bu arada?
Burada su duracak.
Hani dört paket var.
He?
iki domates paketi var.
Ha, bu tarafı buna dikeceğiz.
iki soğan.
Bu tarafını. Domates daha bu tarafta olacak.
Şurada marulları kökle, oraya da onu yaparız.
Hayır.
Domatesim yapacağım, şeyim soğanları.
Domatesleri sırala dikeceğiz. Seni abla sıra çizeceğiz, çizeceğiz. Dediğin gibi.
Çomakla çizeceğim o zaman.
Bak. Böyle yapıp dikivereceğiz.
Ha, ha.
Çomak istemez. Şimdi ben buradan ayak izimin olduğu yerden
O köşeye soğanları dik, buraya da domatesleri dik.
soğanları gölgeye diken var bir şey olmaz.
Hep gölge olmaz ki zaten, değil mi?
Akşam gölgesi vurur zaten bu tarafa.
Gölgenin şeyi yok. Ha.
Şimdi buraya ayırdık.
Öğleden sonrası şu an bu arada.
Bak buraya ayırdık ya.
Oraya soğanları dikeceğim işte.
Böyle. Böyle.
Ve şu an Nisan ayındayız.
Evet.
Ayın dokuzu.
Bayağı bir yorulduk.
Evet. Annem bakamıyor bile. Nefes nefese kaldı.
Evet.
Ben o yüzden onun yerine konuşuyorum.
Şimdi böyle yapalım seni. Şöyle. Sen öyle.
<laughs> Şimdi yani daha önce diktiğiniz için biliyorsunuz böyle olacağını.
Evet böyle işte saç alacağız. Böyle.
Ben diyeceğim çok basmadan her tarafa.
Bir akça pırasa gibi. Böyle pırasa gibi. Çok da örtmeyeceğiz. Hemen şöyle.
Domatesler de mi böyle olacak anne?
Domates de böyle olacak.
Tamam, bir daha göster.
Böyle.
Sonra
Şöyle hemen yavaş yavaş bir akşam böyle. Zaten pırasa gibi sık olsa da bir şey olmaz.
çok görünmüyor zaten.
Kıyıya doğru
Hı. Böyle.
düzle mi hiç düzle? Elinle böyle çizerken olur.
Üzerine şöyle. Elimle kapatsam çok gelir diye fazla.
Yok antele çizerken kapat.
Şey çok dibine dikmiyorsun, çıkması kolay olsun diye mi?
He, acık aralık olsun. Otları da olur. Aklemek ister otlarını falan. Şöyle.
Tamam, o zaman siz yapın. Ben kenarda bekliyorum.
Sen de bize yardım et.
Evet, şu an ne yapıyorsunuz? Onu da bir açıklayalım.
Toprağı depiyoruz hava almasın diye tahtala depiliyor. Böyle tap tap kurusun ama
Hayır, hava almamasını istemesin, istemenizin sebebi ne yani?
toprağı sıkılaştırıyoruz yani. Tohumu sıkıyoruz. Hava almayacak. Suyunu güzel, yaşını kaçırmayacak. Anladın
Filizler güzel çıksın diye.
mı? Böyle
Evet, pereseler güzel çıksın diyeymiş. Şöyle yukarıdan göstereyim. Böyle. Hepsini dikmedik bu arada. Bir, bir paket soğan, bir paket salçalık domates, çok az da yuvarlak domates.
bir buçuk paket. Şurası kaldı boş işte.
Evet, annemin durduğu yer kaldı sadece. Bunu bir daha ne zaman dolaşacağız? Yağmur yağacak dediniz.
Yağmur yağacak. Şimdi bunun üzerine bir tül, tül örteceğiz. Zeytin brandası.
Tamam.
Çok da umursamayacağız. Üzerine branda örtüyorlar ama.
Kendisi oluyor galiba, artık ellememize gerek yok.
Yani.
Evet.
Üzerine branda örtüyorlar ama ben branda falan örtmeyeceğim. Böyle güneşte, soğukta, sıcakta böyle duracak.
Havalansın bari.
Yani bu böyle kalıyor mu? Gidiyor muyuz şu an?
Yani marullarımızı alacağız.
Tamam.
Üzerine şöyle örtü vereceğiz. Semiha ablam branda getiriyor.
Tekrar e, bunun tohumlar çıktığında görüşmek üzere o zaman.
Şöyle bir branda.
Ha, bunu şey yapıyor musunuz şu an?
Ha, bunu böyle serivereceğiz.
E, hani yapmıyordunuz?
E, yo, böyle laylon branda yaymayacağız yani.
Ha, anladım.
Böyle üzerine korkuluk falan yapıyorlar, şey yapıyorlar. Yani böyle yağmur bunu, yağmur böyle, hayır hayır soğuktan korumaz da sadece yağmur bunu böyle çok şap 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 yapıp da zarar vermesin.
Bunun amacı ne? Soğuktan koruyacak gibi mi? Ha, anladım.
Anladın mı? Öyle. Başka bir şey yok.
Tamam.
Bittiği zaman alacağız üzerinde. Kenarlarına biraz taş bastıracağız. Taş bile istemiyoruz.
O zaman artık bir daha açarken görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm canlarım. Hemen hemen bir ay oldu e, pereselemizi ekeli.
Bugün on iki Mayıs.
Ben haftada birer kere falan gelip suladım. Bazen kısa sürelerde çektim. Gene sulamaya geldik pereselemizi. Hava biraz bulanık. Kızımla birlikte böyle elli kiloluk suyu getiriyoruz. Hortumu çektirip suluyoruz. Sizlerle de yaptığımız işi, videoyu çekmek istedik. Biz bunları sulayalım. Kızım yukarıda duracak. Süzgüyle sulaması biraz daha zor.
Şöyle şunu göstereyim.
Burası yamaç olduğu için. Şimdi şu anda kızım tutacak. Ben ağzıma su getirmeden suyu çektireceğim. Bu şekilde.
Bir ayarlayabilirsem.
Ay.
Hortumumuzu acaba orada mı? İçinde mi?
Evet. Kontrol mü edeyim? Anne bunu ağzıyla çektirdi şu an.
İçinden evet.
Böyle hortumla su geliyor. Aslında kanal var ama Mayıs ayında olduğumuz için henüz açık değil kanallarımız.
Bir hafta sonra falan gelecek. Yabancı otların içerisinden ayıkladık bu şekilde.
Bunlar domates galiba değil mi?
Hı hı, biraz büyüdü artık. Bazıları diksek dikilebilir. Şöyle şu.
Başka bir tarlaya dikeceğiz daha sonra.
Hı hı.
Ve şey, bu annemin ilk sulaması değil. Ee, yağmur yağmadığı zamanlarda annem ara ara gelip suladı.
Arada.
Soğanlar şunlar galiba.
Evet, soğan. Bunlar domates.
Yakından göstereyim.
Arkandakiler soğan. Arkandakiler de soğan. Bunları kalık yapacağız.
Şöyle soğanlar, bunlar da domatesler. Şey, hepsi farklı boyutta. Yani su gelmesine göre.
Uzun domates.
Bunlar yabani ot galiba ama şunlar falan.
Bunlar soğan.
Soğan mı?
Evet, bunlar soğan kalık.
E bunlar ne o zaman? Bunlar farklı domates mi?
Bunları sonradan diktim domatesleri tekrar.
Bunlar ne?
Bunlar da domates. Arkadan diktim.
Pardon. <laughs> Bunlar domatesmiş.
Sen yoktun bunları diktiğimde. Burası boştu.
Bunlar domates.
Domatesler az diye çok dikmedim.
Ama ikisi farklı domates mi acaba?
Evet, arkalı önlü diktik. Aynı domates.
Ee, biri pembe domates, biri şey ince uzun salçalık domates.
Ha, evet. Evet.
Ee, soğanlar da bunlarmış. Ben bilmiyordum bu arada. Ben de öğrenmiş oldum.
Hani çünkü bittiği zaman gelmemişti kızım.
Şöyle.
Bu sene dediğim gibi evdeki pereselerimizi de patlıcan biber pereselerimizi de hiç örtmedim. İşte çok yağış olursa o zaman örtüyorum.
Anne hep orayı suladığın için mi acaba bunlar küçük kalmış?
Özenmedim yani. Yok, hepsine eşit bir şekilde suyu vermeye çalışıyoruz.
Şu taraf yani.
Bu sene dediğim gibi hiç özenmedim.
Bu arada hava kapalı duruyor ama ya baktık güneş gösteriyor yarın. Ya şu an hava altı civarı.
O yüzden
İkindiden sonra altı.
evet.
O yüzden böyle kapalı gibi.
Bunlar artık Aa, hava aldı herhalde. Kesildi annem su. Tekrar
Bakalım mı? Çıkıp bakayım mı?
şöyle çemberimi koyayım. Böyle çektiriyoruz. Yamaç olduğu için suyumuz geliyor. Ama gelmedi daha.
Su bitmiş olmasın?
Bitmez. Bitmeye bitmemesi lazım yani.
Annem bakmaya gidiyor.
Dibine koyuyor, sağlammış soğanı koyuyor.
Anne bu arada şeyi söylemeyi unuttuk. Biz en son e, gittiğimizde şu branda yayılıydı.
Evet.
E, bunu ne zaman açtın mesela? Onu da anlat.
Hemen hemen yedi sekiz gün sonra açtım.
Yani diktikten yedi sekiz gün sonra.
Bittikten sonra. Evet, bitti çünkü.
Çünkü şey e, onu şey serme sebebimiz neydi?
Aa, kurumasın diye yani.
Yağmur kurumasın diye.
Böyle suyumuzu çektirdik.
Hayır, kuruması nasıl mesela?
Yani e, nemini kaybetmesin, güneş çok görmesin dedik.
Güneş.
Suladığımız sular yani bitsin dedik. Başka
Sonra da galiba sulamak için, sulamaya başladığın için artık kaldırdın.
açtım bir de değmesin diye artık onu koyarsam teye yani bunları yamultur.
Suladıktan sonra geri kapatmadın değil mi?
Evet, çünkü aynı uygulamayı ona da yaptım. Bak biraz gelip kaldıramadım. Bak bunlar öyle beyaz beyaz olmuşlar burandanın altında.
Ee, bunlar beyaz beyaz olma sebebi ne?
Buranda e, bitmişler. Ben gelip alamadım. Güneş şey görmüş, şey yapmış güneş.
Şey yani olmayacak mı? Düzgün büyümez mi?
Olacaklar, açtım artık olacaklar. Biz özenmedik işte dediğimiz gibi branda falan yapmadık, çadır yapmadık. Böyle hemen basit usullü,
Öyle yapma anne, su gider bir de.
basit usullü hemen böyle çadırlı.
Bence daha fazla dikmeliydik.
Ha?
Daha fazla dikmeliydik.
Bunlar güzel bitti. Bunları yani şey yapacağıma, yeteceğine inanıyorum inşallah. Umudum var yani. Hatta balıklardan biraz daha ekeceğiz çünkü bunlar da az bitti. Umduğumuz kadar değil. Öbürkü paketi de eve dikeceğiz. Olmasa belki de burayı da biraz kazıp dikebilirim de. Yabancı otlarını geldikçe böyle ala alıverdik canlarım. Kuruya gelmiş bazıları herhalde ki suladıktan sonra arkadan bazen küçük küçük yeniden tekrar da çıkmış domateslerimiz. Artık dikme zamanı da geliyor. Biz de iyi kötü eriştireceğiz. Hani şimdi bile diksek dikilebilir öbür taraftakiler.
Şurada. Anne bu kırk ayak değil mi?
Hı hı.
Rengi çok güzelmiş.
Sarı çiyan, kırk ayak değil. Sarı çiyandır onları.
Rengini çok beğendim.
Hı hı. Kırk ayak olan koyun gözü deriz biz. Bunlardan oluyor. Herkesin öğreniş şekli. Toprak biraz etli olduğu için buraya gelince haşlamıştık.
Şöyle etrafı da göstereyim. Bu arada her yer yepyeşil.
Ee, eriğimizi de gösterebilirsin anne. Buraya gelince haşlamıştık.
Ee, ne tarafta?
Kısa story'de paylaşmıştık.
Ne tarafta dedik?
Şurada ormanın içerisindeydi.
Ee, ben oraya gidemem ki.
Niye ki? Burada ben yol izi yaptım.
Ben sana vereyim. Ben sularken sen git. Ne dersin?
Çünkü çekim yapmıştık onu da haşlarken. Kısa storylerde de çekmiştim sizler için. Yani çok bir rüzgarlık da hava. Çekim yaparken. Aşıyı yaparken daha doğrusu. Şu anda aşımızın yanına geldik. Görüyorsunuz bu da deli. Nasipse yeni sene de buna bir başka bir aşı yaparız İnşallah. Böyle bu yangın olduğu için kurumuş deli erik. Ama dibinden tekrar maşallah subhanallah patlamış. Patlayınca biz de o patlayanlarını Bu şekilde böyle aşıladık. Görüyorsunuz. İki çubuk vurmuştuk. İki çubuğun ikisi de tutmuş. Hatta şuralara da yapmıştık. Ama herhalde birisi bir zeyat verdi ki bundan çubukları gitmiş. Görüyorsunuz. Birinin üzer, üzeri kırılmış. Bak böyle gevşemiş yani aşı. Bir tane de şurada vardı. O da gevşemiş. Şöyle bu yeterli. Yeni sene nasipse bunu da aşılarız. Görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde büyümüş. Rabbim eşle dostla yemeği nasip etsin. Güzel bir erik. Papatyalar çok güzel açmış. Biz böyle papatyalardan da kurutup çayımızı yapıyoruz. Artık ıspanaklarımız tohum veriyor. Bu pereseler daha çok bitti. Arkadan tekrar diktim çünkü yetmeyecek gibi geldi. Brandanın altında kaldığı için biraz şöyle şuraları beyaz beyaz hava almadığı için.
Bunlar ne acaba?
Bunlar da patates vardı, orasına sokuverdim. Yani bunlar büyürse bizim ihtiyacımızı görecek inşallah. Kızım da suluyor. Ben eriği çekmeye gittim. Bak şöyle havalı biraz toprak. Gidi gidi veriyor toprağın altına.
Yetmezse diye.
Çok evet yetmezse diye diktik. Arkadan
Hayır, yetmezse diye böyle sulayayım. Böyle sulayayım, etrafını oraya.
yeter yeter. Bunları arkadan biz sönük deriz. Arkadan bunları böyle sönüklerimizi haşlamak için kurt kesiyor tarlaya dikince bunlar da arkadan erişir inşallah. Bunları da onlara kullanırız. İnşallah. Yani bu taraftaki diktiklerimiz hepsi topan domates. Çünkü devamını burayı dikmiştim. Paket kalmıştı. Devamını da burayı diktim. Böyle koyduk.
Anne arabada da soğan paketi vardı. Onlar nerede?
Ha bunlar bu bundan.
Arabada kalan soğanlar vardı bir paket.
Soğanı diktik. Soğan da bura.
Hayır, bir paket, iki paket ya soğan.
Soğanın işte az çıktı.
Diğer paketini de diktin mi diyorum.
Soğan az çıktığı için dikmedim işte. Onu da dikeceğim. Öyle benziyor çünkü.
O paket nerede ama? Arabadaydı en son da.
Evde. Evde evde. Çok güzel bir çiçek açmış. Soğanlarımız da bize az gibi görünüyor ama yer bereketi tabii ki büyüdükleri zaman. Bunlar böyle çok büyük büyük, hani portakaldan daha büyük böyle şey oluyor.
İnşallah yani.
Büyüyorlar. Suyu da sevdiği için inşallah büyürlerse sizlerle de paylaşacağız tabii ki. Bu sene soğanlarımız ıspanak ektik. Ispanağın içine ektik. Bu soğanlarımızı ıspanak boğdu. Hep kısa storylerimizde attık. Biraz soğanımız olmayacak bir parça yani. Biz de o yüzden böyle yaz soğanı diktik.
Suyumuz yeterli gelecek inşallah. Akşam suluyoruz ki elime tutsana.
Güneşte kurumasın diye mi?
Hı hı. Suyu çekilmesin diyor. Güneşli havalarda sularsan, gündüz sularsan gündüz sıcak alıverir ferine. Biraz dereotu alacağım canlarım buradan. Dereotlarımız artık tohum çıkartıyor. Görüyorsunuz. Şöyle kuşlar cıvıl cıvıl tohum çıkartıyor. Her yere azıcık bir şeyler dikiyoruz. Geldiğimiz zaman hiçbir şeye maşallah evimizin bereketini her yerden alabiliyoruz. Görüyorsunuz. Dereotları mis gibi. Baharın da güzellikleri bunlar. Evimizde kalan soğanlarımızı gelip buraya akşam üzeri atıvermiştik. Bunlar da görüyorsunuz patlamışlar. Ziyan olmaktansa sarımsaklarımız vardı. Onları böyle sokuverdik. Baharın güzellikleri çünkü bittim annem tam. İşte bir iki bidon olursa daha rahat bol sulanıyor. Ama hava yağacak diye de çok da sulamıyoruz dediğimiz gibi. Terelerimiz de artık neredeyse tohumlandılar. Hemen hemen on beş gün yirmi gün sonra bunların da tohumlarını alırız. Normalde yani bunlara pereselerimize branda çek çekiliyor.
Ben alayım. Şöyle. Yakından.
Brandanın içinde olursa daha çabuk büyüyor. Biz böyle soğuğa sıcağa bu sene alışsın dedik. Hiç özenmedik yani.
Evet.
Maşallah büyüyorlar da. Hatta öbür taraf kuytu gelmiş. Hani brandanın faydaları oluyor aslında.
Ne taraf?
Branda çekseydik daha çok büyürdü.
Şu köşeyi kastediyor.
Evet. Biraz daha büyümüş. Ee, sulamamızı yaptık. Artık bundan sonraki e, sulamalarımızı gene yapacağız.
Yani bir dahaki videomuz büyük ihtimalle bunları çıkarıp e, diğer asıl tarlamıza dikerken olacak.
Evet.
Umarım e, keyifle izlersiniz.
Evet, tarlaya geliyorum diye ceketim de canlarım dün akşam yandı. Aceleyle bunu giydim. Tencere yapışıverdi elime alınca.
Ya tarlaya yani kimse güzel ceketle gitmiyor zaten.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, çok güzeldi ceketimiz ama öyle oldu.
Evet, herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Bir dakika. İyi akşamlar diliyoruz. Ee, biz şu anda saat hemen hemen altı buçuk gibi. Artık evimize gideceğiz. Yemeğimizi yapmıştık zaten. Yemeğimizi yiyeceğiz. İnşallah tarlaya ekerken de çekimlerimizi yaparız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.